İstediğimizi, nasıl bir il başkanı olacağımızı, nasıl bir il yönetimi olacağımızı sizlerle paylaşmıştım. O zaman neler söylemiştik, neler yaptık? Bunları karşılaştırabilmek amacıyla o zamanki yaptığımız açıklamamızı burada aynen okuyacağım. O açıklamamızda şunları söylemiştik. Cumhuriyet Halk Partisi'nde kardeşliğin hakim olması için, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeniden aile olabilmesi için, kol kola, omuz omuza, el ele olmak için, Nevşehir'de partimize kurumsallığı, disiplini getirmek için, herkesin birbirini sevdiği, saydığı, birbirini görünce gözünün içini, içinin güldüğü bir örgüt yapısı için, meydanlarda, sokaklarda, caddelerde arı gibi bir çalışan yönetim için, parti yöneticilerimizle halkımız